Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Hande Erçel'in paylaştığı fotoğrafı sizlere sunuyorum. İşte arkadaşlar, Sen Çal Kapımı oyuncularından yepyeni fotoğraflar gelir gelmez sizlere iletiyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 5. bölümüne son bir gün kaldı. Herkes yarını iple çekiyor. Fragmanlar muhteşemdi. Herkes adeta büyülendi. Eda ve Serkan aşkı artık başlıyor ve bölüm geçtikçe 6. 7. bölümde daha da yaklaşmalar olacak ve biz de bunları sizlere kanalımız vasıtasıyla ileteceğiz. Arkadaşlar artık 6. ve 7. bölüm çekimleri de tamamlanıyor ve birçok kamera arkası görüntülerimiz var. Kanalımızı izlemede kalırsanız sizler için kanalımızda paylaşacağız. 6. ve 7. bölümde de bizi sürpriz sahneler bekliyor ve diğer videomuzda söylediğimiz gibi Luna Park çekimleri var ve o görüntüleri biraz sonra sizlerle paylaşacağız. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler. Bizleri desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.